Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. <coughs> Minecraft oynayacağız bugün. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi, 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 hadi. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok hastayım. Ha. Abone ve like atmayı unutmayın ne olur arkadaşlar. elli abone olursam canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayın açacağım. Canlı yayında katılan herkesin herkesin ne yazdıklarını yapacağım. İstediğiniz her şeyi yapacağım canlı yayında. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Kırk, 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 kırk. Ni, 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 ni. Hop. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar biraz kaşı kasıyor. Kusura bakmayın. Ne, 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 ne. Tamam. Arkadaşlar gerçekten hiç hile yapmadım. Kendim kasıldım. Golem vardı. Golemi kestim tabii ki de. Herkesin yaptığıdır. Yapmıştır. Şimdi arkadaşlar ne yapsam? Aha, bura benim tarlam arkadaşlar. Büyümüşler ama çok kasıyor. Şöyle al, al, alacağım da yer yok. Bu köpek yok mu hiç ya? Dur. Şuralara gidip bakayım. Kemiğim çok var.
Akşam oldu. Eve gideyim. Tıt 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 tıt. Oğlum o benim üstümdeki ne? O üstümdeki ne lan benim? Yeni gelmiş lan yılbaşına özel. Oho. Çok iyi olmuş ha. Lülülülülülü. Dere. Oo. Yatam. Arkadaşlar burada hiç güzel bir maden yok. O yüzden maden yapamayacağım. Var ama çok derin değil. Elmas bulmaya çalışıyorum. Elmas kazmadan yere doğru kazacağım. <coughs> Hiç şey yok mu ya sandık? Bir şu köylülerine bile gidelim. Kabe'de hacılar. Kader Allah. Bakalım burada yok. Kabe'de hacılar der Allah. What? Bak buradan kazmışız. Kabe'de hacılar der Allah. Aç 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 aç. Burada da mı yok? Kabe. Amara. Allah! Gel buraya gel. Ananı. Kabe'de hacılar odur. Lan tavuk. Gel lan gel. Gel buraya. Gel git lan. Acıdım.
Oğlum hiç mi köpek yok ya? Aa, yumurta. Oo, var var var. Oh. Bura ne lan? Arkadaşlar tekrar tekrar diyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. elli abone olursam zaten YouTube'da canlı yayın açabiliyorum. Canlı yayın açtığım an Allah yazdıklarınızın hepsini yapacağım. Oğlum ben nereye geldim? Neyse keşfe çıktım, buralar çok güzel. Ama çok kasıyor abicim. Kabe'de Oo. Dur lan. Abicim çok kasıyor. O, o, o. Arkadaşlar hangi oyunun videosu gelmek istediğiniz e, hangi oyunun videosunu gelmek istediğiniz <laughs> konuşmayı unuttum. Konuş artık. Hangi oyun çekmek <laughs> ya bir tane bana oyun söyleyin, oyunla video çekeyim. P U B G olur. İşte bilmem ne olur. Her şey olur da. Ben nereye geldim abicim? Köpek. Oha, bembeyaz ağaçlar var. Oğlum bunlar çok iyi lan. Oğlum buraya bak. Oğlum bura çok iyi. Kazardım da. İşte yer yok. Kabe'de acı.
Oğlum bu tavuklar ne lan? Kutu kutu kutu. God. A, E, K, E, A, U. Allah buldum. Mağara buldum da düşüyordum az kalsın da. Düştüm. Şuraya lan lan. Allah. Oğlum dakika bir gol bir. Kokumu mu arıyorsun? Bura nere oğlum? Ay gerizekalı. Ta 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 ta. Bak kardeşim. Bura nereye? Chat ne diyor? Hop. Hı, koy lan.
Arkadaşlar çok iyi yapıyorlar. Al lan. Lan lan lan. Abi burada net şey vardı da. Ya bu da benim şansım işte. Ben şu gereksiz şeyleri alayım. At şunları, at at at. At abi. Kumanda şeyler var burada. At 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 at. Lan git git geri zekalı. Hop at. Dur demirleri atıyordum ben. İp dursun, lazım olur. Tamam. Buraya. Koy onu. Koy onu. Koy onu. Koydum onu. Koy elmas. Ben dur aman. At bunları, at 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 at. <coughs> Ya gül. Gül at. Hmm. Bak şunu at. Çok mu olacak? Dur bu ağaçları dikek. Öyle de güzel yerlere koydum ki. Patates de at. Bundan İşte. Kabe'de acılar ama. Lan kılıç attım ya. Hepsi geldi ama. Şimdi tekrar at. At. At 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 at. At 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 at.
Kabe'de. Tamam, başka bir şey yok. Bak kılıç. Tamam, ben değil. Neyse ya. Kabe. La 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 la. Oo, bunu da bunu ekle. on üç oldu. Abi ben demir. Oh yeah. Yap. Hop. Böyle. Hadi yatak. Kabe'de hoca Allah. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Diye istediğiniz bir tane oyun yazın. Oyunla video çekeceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.